Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak fındık ürünü ve fındık üreticilerinin sorunlarının araştırılması noktasında komisyon kurulması üzerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu önerinin lehinde söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, biraz önce konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Sayın Selahattin Karaahmetoğlu fındığın önemini anlattı. Ve fındığın düğünlerde bile vatandaşların çocuklarını evlendirirken çok önemli olarak borçlandırma noktasında katkı sağladığını söyledi. Evet, çok doğru bir söz. Şimdi arkadaşlar, Karadeniz'de insanlarımız, fındık üreticilerimiz çocuklarını evlendirirken, ev alırken veya ziynet eşyası alırken veya borçlanırken şunu söylerler esnafa. Değerli esnafım, borcumu fındıkta ödeyeceğim. Fındık ayında ödeyeceğim. Yani Ağustos ayında ödeyeceğim. Ve bunun üzerine ne bir senet verilir, ne bir çek verilir. Yalnızca fındığa güvenilerek söz senet anlamına gelir ve bu noktada baktığın zaman fındık üreticisi de esnafa borçlandırılır. Ancak bugün gelmiş olduğumuz noktada ne yazık ki artık fındık üreticisi esnafa gidip ben çocuğumu evlendiriyorum, ev aldım, borcumu ödeyeceğim, bana biraz borç ver ve ben bunu fındık ayında ödeyeceğim noktasında olmamaktadır ve söyleyememektedir. Bunun tabii çeşitli yönleri var. Önemli olan hem esnafın durumu hem de fındık üreticilerinin durumu değerli arkadaşlar. Fındık Karadeniz'de çok önemli bir ürün olup milli bir üründür. Ve bu dünya fındık üretiminin %75'ini, ticaretin ise %85'ini gerçekleştiren ülkemizde fındık üretimi 2844 sayılı kanun ve Bakanlar Kurulu kararıyla izin verilen eğimi %6'dan fazla 3. sınıf tarım arazileriyle 750 metre rakıma kadar olan alanlar, yani bu sahaların bulunduğu 13 ilde Artvin, Rize, Trabzon, Ordu, Sinop, Giresun, Samsun, Kastamonu, Zonguldak, Sakarya, Kocaeli ve Düzce ile Bartın ilimizde yoğun bir şekilde yapılmaktadır. Ve ülkemizde 322 bin fındık üreticisi yapmakta ve 2 milyon kişi de geçimini fındıktan sağlamaktadır değerli milletvekilleri. Ama gel gel ki gelmiş olduğumuz bu noktada artık fındığın para etmediği noktada, şimdi sayın geldi para ettiği noktada söyleyebilir ama para etmediği noktada insanlarımızın umutsuzluğu düşündüğü noktada birkaç bilgi vermek istiyorum. 2006 yılında Sayın Canikli Fındığın bizim dönemimizde bizden önce 1.6 TL idi. Biz 5 dolar civarında fındığa para verdik dedi. Ama baktığımız zaman bu o günkü fiyatla 5 dolar bugün çarpı 10 lira olması gerekiyordu. Ama 2011'de fındık 7 liradan, fındık piyasası 7 liradan, 2012'de 4 TL'den ve 2013'te de 5,5 TL'den açıldı değerli arkadaşlarım. Yani bugün 5 dolara varmayan bir fiyatla fındık piyasası açıldı. Ve dahası fındığı olan insanlarımız fındık toplamada fındığa gitmemeye bakıyorlar. Niye? Çünkü gündelikçi fiyatları çok. Üreticiler gündelikçiye verdiği fiyatın karşılığını alamadıklarından ürününü kendi haline bırakmak durumunda kalıyorlar. Her ne kadar fındık Trabzon'da, Karadeniz'de, bölgemizde biraz önce saydığım illerde çok önemli ve ülke ekonomisine çok önemli katkılar sağlıyor ise de fındık üreticisi yemiş olduğu bu darbeler sonucunda artık fındık üretmemeye veya fındığı dalda namus olarak görerek işte toplamak noktasında kalmaktadır ve ailece topluyorlar ve gündelikçi tutmama noktasına geliyorlar. Bu nedenle baktığımız zaman burada bir hükümetin bir hakkında teslim edelim. Bizim çalışmalarımız ve desteklerimiz sonucunda, söylemlerimiz sonucunda ki Trabzon, Rize, Ordu, Giresun milletvekillerimizin, düzeltiyorum Artvin milletvekillerimizin önergeleri noktasında fındığa teşvik verilmesi, destek verilmesini biz anlattık, söyledik. Ama sonuç olarak gelmiş olduğumuz noktada geçenlerde kerhen alan bazlı teşviğe devam edildi. Oysa fındığa alan bazlı destek aynı zamanda üreticiyi de biraz önce söylediğim şartlar neticesinde tembelliği etmekte ve bu ona hazır bir para gibi gelmektedir. Yani biz üreticiye diyoruz ki kardeşim sen balık al. Bırak balık tutmayı. Ne yapacaksın? Oltaya gideceksin, balık tutacaksın. Oysa değerli arkadaşım böyle değil. Biz insanımıza balık tutmayı öğreteceğiz, hazıra yönlendirmeyeceğiz. Bunun için ne yapmamız lazım? Üretici desteği vermemiz lazım. Yani rekolteye göre, üretime göre destek verilmesi gerekiyor ki o üretici, fındık üreticileri de bu noktadan baktığımız zaman kendilerini desteklesinler, fındık bahçesine gitsinler. Yalnız Ağustos ayında fındık tarlasına gitmesinler, bahçesine gitmesinler. Biz Sayın Mehdi Eker'e defalarca sorular sorduk. Sayın Mehdi Eker dedi ki, Trabzon'da dedi ki, ya kardeşim siz de bırak fındık ekmeyin. Ya ne yapın? Alternatif ürün olan kivi yahut Trabzon hurması dikin. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle Tarım Bakanımız burada yok ama buradan seslenmek istiyorum. Bölgede herkes bilir ki fındık ekilmez. Fındık dikilir. Bir Tarım Bakanımız fındık ekiyor. Fındık dikmiyor ama fındık dikilir arkadaşlar. Bu böyledir. Fındığın kaç çatal olduğunu acaba Tarım Bakanımız biliyor mu? Burada olsak da söylesek. Şimdi bakıyor bu arada bu ağaç çınar mıdır, çam mıdır nedir ama fındık öyle bir ağaç değil. Ve fındık tarladan Tarladan fabrikaya gidene kadar pek çok meşaleden geçiyor arkadaşlar. Allah'tan teknoloji gelişiyor da bu patos denilen olay çıktı ve patos çıktıktan sonra da üretici fındığını harmana serip güneşin yağmasını beklemiyor. Güneşin açmasını beklemiyor. Çünkü Trabzon, Doğu Karadeniz bölgesi devamlı yağışlı. Ama bize diyorsunuz ki şimdi ya Karadeniz'de yağmur çok yağmıyor. Veya her gün yağıyor. Hayır arkadaşlar, Karadeniz'de yağmur yağıyor. Her gün yağmıyor. Haftada 2 defa yağıyor. Değerli arkadaşlarım, dinleyen arkadaşlarım, Karadeniz bölgesinde yağmur her gün yağmaz. Haftada 2 gün yağar. Pazardan perşembeye, perşembeden pazara. Yani güneşli hava sayımız 35 gündür. Bu 35 günde biz o kaldırımlara, harmanlara fındığımızı sereceğiz, kurutacağız, sopalarla onları döveceğiz. Ondan sonra tek tek onları ayıklayıp çuvala koyacağız. Hırtımızda zor şartlarda kantara getireceğiz. Ondan sonra da fındığa vereceğimiz para 5,5 TL. El insaf değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, el insaf. Tarımı kalkınmak istiyorsak mutlaka, mutlaka fındığa gerekli desteği vermemiz gerekiyor. Karadeniz'in, daha doğrusu Karadeniz illerinin, değerli milletvekilleri, iktidar milletvekilleri, Karadeniz illerinin göçünü engellemek istiyorsanız, ki Trabzon'la örnek veriyorum, göç veren iller sıralamasında TÜİK rakamına göre 6. sırada sürekli göç veriyor. Bu göçü tersine çevirmek için siz konut değil, fındık alanlarını kesip, fındık tarlalarını kesip oraya TOKİ vasıtasıyla konut yapıp orayı betonlaştırmak değil, tarım üreticileri desteklemek durumundayız. Fındığa teşvik vermek zorundayız. Çayı desteklemek zorundayız. Hayvancılığı desteklemek zorundayız. Değerli arkadaşlarım, bakınız, hayvancılık Karadeniz'de bitti. Artık kimse hayvancılıkla uğraşmıyor. Niye? Para etmiyor. Gidiyorsunuz burada Karadeniz bölgesini bilen insanlarımız vardır. Dağın başında o tepelerde 850 metre rakımda veya yaylada 1600 metrede ineğine bakacak, otlak bulacak, gübre pahalı olan gübreyi alacak, yemi alacak, otlarını hayvanlara verecek, otlarına gübre serip orayı güçlendirecek. Değerli arkadaşlarım, lütfen Karadeniz'de fındık üretici olan yerlere desteğimizi vermek durumundayız. Bir de devam, biraz önce Sayın Gezdi, Giresun Milletvekilimiz Mehmet Gezdi dedi ki Fisko Birliği de güçlendirdik. Fisko Birlik yanlış yönetildi. Kardeşim, değerli arkadaşlarım, 17 birlikten 16'sına, 17 birlikten 16'sına 700 trilyon hazineden kredi verildi. Kime verilmedi? Fisko Birliği'ye verilmedi. Siz Fisko Birliği'ye yalnızca 100 trilyon vermiş olsaydınız bugün Fisko Birlik o kuruluş ayaklarının üzerinde daha Güçlü kalır ve size de ihtiyaç duymazdı. Ve burada baktığınız zaman Fiskobirlik'te çalışan işçilerimize günah değil mi? Onlardan 300, yaklaşık 340 kişiye kadar insanı diyorsunuz ki kardeşim siz buradan işiniz doldu. Sizi biz Giresun'dan alacağız, Trabzon'dan alacağız. Nereye vereceğiz? Kastamonu'ya vereceğiz. Siirt'e vereceğiz, Hakkari'ye vereceğiz. El insaf. Bu insanlar gelmiş 40'ın üzerindeki yaşlara gelmiş. Çocukları okulda okuyor. Çocukları ortaokul, liseye gidiyor. Bu saatten sonra bunların iş bulma şansı var mı? İş bulma şansı yok. Değerli arkadaşlar, bunu araştırmak için, bu konuları çözmek için lütfen, hep biliyorum siz değil ustaya sormadan karar vermiyorsunuz ama bu sözde olsanız da sormayın. Lütfen bu araştırma önergemize destek verin. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.